Pas Metin'den. Balic ceza sahasına. Moldovan ve gol! Moldovan ve gol! Gol, gol, gol Moldovan! Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Moldovan attı değerli seyirciler. Moldovan. 15. dakika. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Moldovan. Büyük sevinç Fenerbahçe'de. Tayfun. Moşe ve Tayfun ceza sahasına Taffarel. Taffarel'de bir hata. Kale boş. Döndü Moldovan. Şimdi vurdu savunma. İnanılmaz bir pozisyon Taffarel. Gol, gol, gol. 2-0 oldu. 2-0 oldu. Balic attı. Fenerbahçe 2-0 önde. Taffarel'den inanılmaz bir hata. Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor değerli seyirciler. 18. dakika.